Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. 10 Ekim Perşembe günü itibarıyla A101'de güzellik rutinlerinizi kolaylaştıracak harika bir fırsat sizi bekliyor. Ünlü moda markası Pierre Cardin'in imzasını taşıyan epilasyon seti sadece 499 TL'ye satışa sunuluyor. Bu kampanya pürüzsüz ve bakımlı bir cilde sahip olmak isteyen herkes için kaçırılmayacak bir fırsat. Pierre Cardin epilasyon seti kişisel bakım rutininizi kolaylaştıran çok yönlü bir üründür. Kaşlarınızı düzeltirken, bıyık ve yüz tüylerinizi temizlerken veya kulak ve burun kıllarınızı alırken kullanabilirsiniz. Tüm vücudunuzdaki istenmeyen tüylerden kurtulmak için de idealdir. Suya dayanıklı olması sayesinde duşta bile kullanabilirsiniz. Üstelik 2 yıl garantili olması ürünün kalitesine olan güvenin bir göstergesidir. Çin'de üretilen bu epilasyon seti hem işlevsel hem de şık tasarımıyla dikkat çekmektedir. Pierre Cardin epilasyon seti kişisel bakım rutininizi kolaylaştıran pratik ve etkili bir çözüm sunuyor. Farklı başlıkları sayesinde vücudunuzun her bölgesine uyum sağlayarak hızlı ve zahmetsiz bir epilasyon deneyimi yaşatır. Kaliteli malzemelerden üretilmesi sayesinde uzun ömürlü kullanım sağlar. Suya dayanıklı olması sayesinde duşta bile kullanabilir, zaman kazanabilirsiniz. Şık tasarımıyla banyonuza veya makyaj çantanıza estetik bir dokunuş katarken aynı zamanda pratik bir kullanım sunar. A101'de başlayan bu kampanyayla Le Pierre Cardin epilasyon setini kaçırmayın. Pürüzsüz ve bakımlı bir cilde sahip olmak artık çok kolay.